Yatırımcıları, girişimcileri cesaretlendirip yeni pazarlara girebilmeleri için devlet destek ve teşvikler veriyor. Bu devlet ve destek ve teşviklere baktığımızda, yani son dönemde e, Sayın e, Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin söylediği gibi dokuz bakanlık tarafından dört yüz kırk bir tane teşvik ve destek programı yürütüldüğünden söz ediyor. Hakikaten bir yatırımcının, bir girişimcinin bunları takip etmesi, bunlara kendini hazır hissetmesi, hangisinden istifade edebileceğine karar vermesi ve bu istifade süreçlerini anlayabilmesi e, oldukça sıkıntılı ve zor bir süreç. İşte biz bu eğitimlerimizde yatırımcıları, girişimcileri bu devletin destek ve teşviklerinden azami istifadeyle rakiplerine karşı avantaj elde edebilmelerini, rakiplerine karşı öne çıkmalarını sağlamaya yönelik olarak bu eğitimleri sürdürüyoruz. Periyodik olarak e, TOBB etüsem e, çerçevesinde bu eğitimleri e, yürütüyoruz. E, bazen Türkiye genelinde, bazen kurumlara özel, bazen böyle uzaktan eğitim şeklinde. E, bütün amacımız bu destek ve teşvikleri bir e, arada, bir e, bir sunumda, e, bir eğitimde bilgilendirmeyle sizlere ulaştırmak. Çünkü e, buradaki e, aradaki farklılıklar, her birinin arasında çok küçük ayrılıklar